Yılanı sonsuza dek yok etme zamanı geldi.
Hayır, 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 hayır. Zehirli yılanımı yok ettiniz. <laughs>
Zehirli yaratıkların bugün Hot Wheels şehrini ele geçiremeyecek Draven.
Yaşasın Sofia! Bunu o başardı. Yılanı yere serdi.
Bu iş daha bitmedi.
Hmm, şehri kurtardığı için Sofia'ya teşekkür etmenin bir yolunu bulmalıyım. Hah, buldum. Hey arkadaşlar, hadi Sofia için bir sürpriz parti verelim.
Bu çok eğlenceli bir fikir. Sürpriz partiler her zaman en iyisidir.
Hadi arkadaşlar, Sofia için bir sürpriz parti veriyorum.
Bu bana çok güzel bir fikir gibi geldi. Sürpriz partilere bayılırım. Parti, parti, parti.
Parti, parti, parti.
Parti, parti.
Bunu sürpriz olarak saklamalıyız. Sofia'ya kimse bir şey söylemesin.
Parti, parti, parti. Parti, parti, parti. Parti, parti, parti.
Oo, demek parti istiyorsun Hot Wheels şehri. Ben size partiyi gösteririm. Yeni zehirli slime'ım zehirli yaratıklarımı eskisinden de güçlü kılacak. <laughs>
Parti, parti, parti. Parti, parti, parti.
Pekala Quinn, sen Max'le beraber süslemelere başla. Ben Sofia'nın dikkatini dağıtacağım.
Hemen başlıyoruz Chase.
Chase nerelerdeydin?
Ee, affedersin, bu sabah çok meşguldüm. Sahile kadar yarışalım.
Tamam.
Üç, iki, bir, başla!
Üç, iki, bir, başla! Acele et. Sofya buraya gelmeden önce işe koyulalım.
Bir sürü süsleme yapmamız gerek.
Umarım Chase Sofya'yı oyalıyordur. Ha, seni yendim.
Zar zor.
Hız treni sever misin?
Ee, e, e, evet, e, ama şu anda biraz karnım ağrıyor.
Aa, hadi ama çok eğleneceğiz.
Tamam tamam peki, başlıyorum. Ee, ben ne hız treninden korkarım ne de başka bir şeyden. O, eğlenceli. Aa!
Olamaz. Chase! Ha? Bir dinozor mu? Aa, sanırım bu dinozor zehirli.
Evet, evet.
İşte ben bu yüzden hız trenine binmiyorum.
Aa, aa, aa.
Olamaz. Geliyorum Sofia. Evet.
Ah, teşekkür ederim Chase.
Bir şey değil. Galiba yeni lastiklere ihtiyacımız var Sofia.
Ne? Hayır. Hayır.
Aa, evet. En son ne zaman yeni lastik satın aldığımı hatırlamıyorum. Yeni lastikler lütfen. Vın vın vın. Vın vın. Ah, ah, bu nedir?
Ah! Bu bir akrep.
Chase, sanırım akrep de zehirli.
Süper güçlü zehirli akrebim çok kötü sokar. <laughs>
Çekil yolumdan akrep. Ne kadar zehirli olduğun umurumda değil, tamam mı? Aa! Yerden kalkayım deme akrep. Woohoo!
Şimdi de sıra bende. Hadi yuvarlan. Aferin akrep. Görüşmek üzere Bay Akrep. Hadi Ultimate Garaja kadar yarışalım.
Ee,
Hadi hadi hadi.
Aa, bu buraya gelecek.
Aa, partiye hazır değiliz.
Aa, hayır, buraya gelecek.
Tekrarlıyorum. Partiye hazır değiliz.
Bir sürü süsleme yapmamız gerek. Sofia buraya her an gelebilir.
Ultimate Garaj mı? Şimdi mi? Ee, hayır, şimdi olmaz. Yani tabii ki Ultimate Garage'a gitmeliyiz. Ama şimdi değil.
Aa, peki.
Galiba akrep arabana biraz hasar vermiş. Motor ayarı yaptıralım mı?
İyi fikir.
En yeni zehirli slime'ım özellikle Hot Wheels şehrinin bugüne kadarki en büyük maymunu için üretildi. Benim zehirli gorilim için. <laughs>
Motor ayarının vakti geldi.
Ben de ayar yaptırsam iyi olur. Aa!
<laughs>
Aa, az önce ne oldu?
Ah, zehirli bir goril mi? Bununla ben ilgilenirim. Yaptığın maymunluklar yetti seni büyük yaşlı goril.
İyi atıştı Sofia.
Teşekkür ederim.
Hayır! Zehirli gorilim mahvoldu. Önemli değil. En iyisini bu yüzden sona sakladım ya. <laughs>
Hadi benimle gel. Sana bir şey göstereceğim.
Hot Wheels şehri zehirli bir sürpriz seni bekliyor.
Sürpriz! Vay canına, hepinize teşekkür ederim. Hot Wheels şehrindeki herkes Raven'ın zehirli yaratıklarını yendiğin için sana teşekkür etmek istedi.
Pekala, hadi artık parti başlasın.
Aa, evet.
Hadi dans et ve eğlen.
Evet.
Hadi dans et ve eğlen.
Evet. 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 Evet, evet. Evet.
Hey çocuklar, yine konga dansı yapalım mı?
Hadi konga dansının keyfini şimdi çıkar Chase. <laughs>
Parti, parti, parti. Parti, parti, parti. Hey! Parti, parti, parti. Ne olamaz? Aa! Aa! Aa!
Bu sürpriz parti nasıldı? Ha? <laughs>
Ah, bak ne diyeceğim. Bugünlük bu kadar parti yapmak yeter.
Şehir, zehirli yılanı yendiğin için sana bu çok özel arabayı vererek teşekkür etmek istiyor.
Bu bir color reveal araba mı?
Evet, kesinlikle.
Vay canına, hangi renge dönüşeceğini görmek için sabırsızlanıyorum.
Hadi devam et ve bize arabanın rengini göster.
Vay canına.
Vay canına.
Vay canına, çok güzel, bayıldım.
Sofia, yeni arabanla bir tur atmamıza ne dersin? Oto yıkamaya gidelim mi?
Olur ama sadece yarışırsak.
Hah, nasıl istersen. Benim zaten bir rövanşa ihtiyacım var.
Bak şimdi oto yıkamaya giderken seni nasıl geçeceğim.
Rüyanda görürsün. Hadi başla.
Daha önce hiç burada yıkanmamıştım. Yukarı gidiyoruz.
Vay canına, yine rengi değişti. Harika. Vay canına. Aa, aa, aa. Timsah beni yakaladı. Ah, çabuk kurtuldum.
Au! Aa! Oh!
Sofia'nın partisi Hot Wheels tarihindeki en iyi partilerden biriydi. Ama şimdi kızgın bir goril. Au! Ben iyiyim. Yeni haberler için bizden ayrılmayın. Zehirli maymun saldırısı seti bir arabayla birlikte gelir. Color Reveal arabalar iki bin yirmi bir yazında satışa sunulacak. Diğer tüm arabalar, setler ve yollar ayrı satılır. Oyuncağı yetişkinlerin kurması gerekir.